Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Huzuni'nin kurulum kurulumunu göstereceğim. Bir öncekinde şey göstermiştim, Huzuni nasıl çalışıyor falan. Biraz ters oldu ama e, şimdi arkadaşlar ben size bunu teker teker yani teker teker böyle sırasıyla siz böyle verdiğim açıklamadaki şeyden bunu indirdiniz diyelim, indirdiniz. Sonra arkadaşlar bir dakika, bu şekilde değil. Şuradan klasöre çıkart diyoruz. Bir dakika arkadaşlar, ben bunu halledeyim. Evet arkadaşlar, tamam, ben yaptım bunu. Ee, şimdi burada şu ikisi gördüğünüz gibi şunlar ilk başta yüklediğinizde böyle olacak. Buradan gelip klasöre çıkart dediğiniz zaman şöyle, ama mesela burada böyle benim buradaydı, boş çıktı. Her böyle boşluklara bakın. Böyle Huzuni üç nokta beş yazarsa, Minecraft ters yazarsa e, bu olmuş demektir. Bunu biz buraya atalım. Bu programımızı böyle açalım. Bakalım ne diyor burada, kurulum kurulum. Evet arkadaşlar, ben bunu biliyordum zaten. Bakın şimdi arkadaşlar. Ee, şunun içindeki bunu açtınız diyelim. Buraya isteyenler çalıştır yazıp appdata yaz, appdata yazabilir. Şöyle buraya ben direkt şöyle yazıyorum. Appdata yazıp şöyle yaptım. Ben roaming çıkıyor zaten. Hemen enter'a tıkladığım zaman şöyle oluyor. Ben yapmıştım eskiden arkadaşlar. Bakın Huzuni burada olması lazım. Huzuni gördüğünüz gibi. Ben size baştan e, yapamayacağım maalesef ama bakın şimdi. Versiyons'a geliyorsunuz. Versiyons'a geldiğiniz an şu dosyayı şöyle direkt buraya atıyorsunuz yani. Başka bir şey yapmayacaksınız. Buraya atıyorsunuz. Sonra arkadaşlar böyle ikisini de kapatıp bir dakika. Böyle bir ekran çıkacak. Ben bunu bir kapatayım arkadaşlar. Normal Minecraft'ı aç açıyoruz Minecraft'ımızı. Ee, yakında mod yüklemeyi de düzgün, yani tam olarak öğrenebilirsem size modları da yüklemeyi öğreteceğim. Harita, haritayı biliyorum. Size haritalar da yükletirim. Güzel. Oyun videoları da çekeceğim. Şimdi Burada açıldı. Benimki premium olduğu için böyle olacak. Sizinkinde şu kısımda olacak arkadaşlar. Bu kısımda tıklayıp bulacaksınız. Benimki premium için böyle oluyor. Bakın şimdi bu, burada dur oldu diyelim. İneceksiniz. bir nokta dokuz kısmına, bir nokta dokuz değil bir nokta sekiz kısmına gelecektir arkadaşlar. bir nokta sekiz burada benim skin şeyim var. Şurası şey. Şuradaki bir nokta sekiz kısmına Huzini yazan yere tıklayıp burada ben save profile yazıyorum. Burada siz normal bırakacaksınız. Sonra burada Minecraft Huzini yazarsa play diyeceksiniz. Bekleyeceksiniz. Ben hızlı açılıyor bende çünkü ben hep girdiğim için. Hep girmiyorum da öyle. Denemek için bir kere girmiştim. Birkaç kere böyle. Olmuş. Tabi online serverlarda olmuyor. Onu da denemeyin. Mesela normal bir girdiniz arkadaşınızla bir tane server'a. O serverda deneyebilirsiniz. Yani deneme derken böyle arkadaşınıza şaka yapmak için filan. Bu arada bunda böyle blok alma filan öyle değil. Sadece böyle uçma, suda yürüme. Suda yürüme tam olmuyor diyebiliyorum. O galiba başka bir şeydeydi. Hmm. Mesela farklı farklı Nexus gibi şeyler de yapacağım. Bakın arkadaşlar, açıldığında böyle <clears throat> açıldığında şöyle bir şey oluyor. Ee, şurada isterseniz tek, tek oyunculuğa girebiliyorsunuz. Benim farklı texture pack'im olduğu için böyle görünüyor. Ee, tek oyunculuğdan işte istediğiniz bir dünyayı yapıyorsunuz. Normal girebiliyorsunuz. Çok oyunculu da var. Çok oyunculuğdan da normal göre girebiliyorsunuz. Ben de geliyor tabi de. Yani sizde de kesin gelecektir. Ama yani benim o dediğim o Huzini, o Huzini küçük şeyini, yani o klasörünü oraya attıktan sonra oluyor yani. Bu şekilde arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Herkese bay bay.